Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Diablo 4'teki kozmetikler üzerine konuşacağım. Oyun çıktıktan sonra şu an ekranda görmüş olduğunuz kozmetikler ve daha birçok kozmetik oyunda gerçek parayla satılacak arkadaşlar. Bu durum bazı kişileri çok fazla rahatsız etse de Blizzard kesinlikle oyunun pay to win olmayacağını ve parayla satılan şeylerin kozmetik görsellerle sınırlı kalacağını söylüyor bize. Bu kozmetiklerin birçoğu parayla satılsa da ara ara bedava dağıtılan kozmetikler de olacak. Oyunda ücretli Battle Pass'in yanında ücretsiz olarak ilerleyebileceğimiz bir Battle Pass de olacak sezonlar başladığı zaman. Bu şekilde para yatırmayanlar da ara sıra bazı özel kozmetikleri burada oyunda ilerlemeleri sayesinde alabilecek, kazanabilecek bazı kozmetikleri. Şimdi benim size bahsetmek istediğim husus ise bu oyun içinde yer alan kozmetikler dışında bazı oyun dışı etkinliklerden de ücretsiz kozmetikler kazanma şansımız oluyor. Bununla ilgili bir arkadaş Reddit'te çok güzel bir liste yapmış. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum öncelikle. Şu an ekranda görmüş olduğunuz sayfada burada Reddit'teki yabancı bir arkadaş Ultimate FOMO Guide diye bir tane rehber yayınlamış. FOMO dediği şey Fear of Missing Out, yani bir şeyleri kaçırma korkusu, geride kalma korkusu. Bu tarz kozmetiklerin dağıtıldığı oyunlarda, böyle bir mobil oyunları falan düşünürseniz bazen böyle şeyi zorunlu tutar size. Oyuna her gün girmeyi, her gün oyuna girmezseniz bazı günlük ödülleri kaçırma şansınız olur. Bu yüzden canınız oynamak istemiyorsa bile o günkü ödülü kaçırmamak için oyuna girip günlük etkinlikleri yapma gibi bazı can sıkıcı şeyler oyuna eklenebiliyor. Tabi Diablo 4 bu şekilde olmayacak. Ama FOMO'nun anlamı temel olarak bu. Bir şeyleri kaçırma korkusu. Burada arkadaşın hazırladığı listede de geçmişte dağıtılan bedava ödüller, şu an alabileceğimiz ödüller ve gelecekte dağıtılacak ödüllerden bahsediliyor. Bu listeyi takip ederek Diablo 4'te şu an bedava dağıtılan özel kozmetikler varsa bunların hangisini alabileceğimizi takip ederiz. Ben de size şu an oyun çıkmadan önce şu an alabileceğimiz ödüller, geçmişteki ödüller ve sonra oyun çıktıktan sonra yayınlanacak ödülleri sizlere anlatacağım. Mesela şu an KFC promosyonu var, yani Kentucky Fried Chicken. Bu sadece Amerika özel. Ama VPN'le Google Chrome üzerinden vesaire herhangi bir web sitesi üzerinden VPN kullanarak Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir IP kullanarak bu ödülü alabilirsiniz. Ben aldım, size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Onun dışında Twitch'te vesaire birkaç kampanya başlayacak. Onları da sizlerle paylaşacağım. Ama sırasıyla gidelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu husustan bahsetmek istiyorum size. Diablo 4'te o kadar fazla saçma sapan kozmetik dağıtılıyor ki özel etkinliklerden. Oyunda ben hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorum, her şeye sahip olacağım demeniz imkansız. Çünkü bölgesel ödüller var.
Yani böyle birkaç ödülü kaçırdıysanız rahatsız olmanıza gerek yok. Ya da işte tüm Battle Pass'leri satın alacağım, oyun içi tüm kozmetikleri satın alacağım, Blizzard'ın yayınladığı her şeyi satın almalıyım ki oyundaki account'um %100 her şeye sahip olsun gibi bir çaba göstermenize hiç gerek yok. Bu açıdan kafanız rahat olabilir. Burada öncelikle Diablo 4'te ödül tipi olarak bazen size ünvan veriyor. Title diye adlandırdığımız ünvanlar. 2019'da Diablo 4'ün duyurulduğu BlizzCon etkinliğine katılanlar için Admirer ünvanı verilmiş durumda. Bu ünvana sadece çok az sayılı kişi sahip olabilecek mesela. Bu tarz ünvanlara çok az sayılı kişi sahip olabileceği için size bahsettiğim gibi oyunda kimsenin her şeye sahip olması mümkün değil. Bir sonraki etkinlik dövme yaptırmayı gerektiriyor arkadaşlar. Amerika'da belirlenen bazı özel dövme dükkanlarına gidip ciddi ciddi bayağı bildiğiniz dövme yaptıran kişilere Mother's Inked ünvanı verilmiş durumda. Buna da çoğu kişi sahip olamayacak. Şu an listede 3. sırada yer alan şey ise herkesin sahip olabileceği bir şeydi. Oyunun beta testteki herkesin erişimine açıktı. Burada katılıp karakterini maksimum levele ulaştıran kişiler buradaki ünvanlara sahip oldu ve Beta Wolfpack kozmetiğine sahip oldu. Yani bu oyunu takip ettiyseniz, beta testi indirip oynadıysanız ücretsiz sahip olabileceğiniz bir şeylerdi. Burada ünvanın yanı sıra size bir tane kozmetik de verdi. Beta Wolfpack Cosmetic Item. Daha sonra level 20'ye ulaşıp oyundaki Ashava denen World Boss'u kesenler Cry of Ashava Mount Trophy'yi alma hakkı kazandı. Bu etkinlik 14 Mayıs itibariyle sona erdi. Artık bu etkinliği kaçırdıysanız bir daha yapamayacaksınız ama dediğim gibi hani bunu kaçırdık diye üzülmenize gerek yok. Zaten oyunda o kadar çok fazla şey yayınlanacak ki her şeye sahip olmamız mümkün olmayacak. Bu etkinlik ödüllerini de sizlerle paylaşayım. Beta Wolfpack dediğimiz şey bu. Sırtımızda taşıyacağımız oyun boyunca böyle sevimli bir tane yavru kurt bize ödül olarak verildi beta teste katıldığımız için. Diğer ödülümüz de bu. Oyunda bir bineğe sahip olduktan sonra bu bineğin arkasına asabileceğimiz bir tane böyle bir kozmetik. Bu öldürdüğümüz World Boss'un boynuzunu temsil ediyor yanlış hatırlamıyorsam. Böyle alt tarafında bir ejder heykeli olan bu şekilde bir görsel, güzel bir şey. Bu kozmetiğe de beta testte World Boss'u öldüren herkes sahip olabildi. Şimdi artık bunlara erişimimiz yok. Oyunda tekrar yayınlanır yayınlanmaz onu bilmiyorum. Aynı kozmetikleri bir daha yayınlamayacağız, aynı ünvanları bir daha kimseye vermeyeceğiz gibi bir açıklama da yapmadıkları için belki bir sene sonra tekrardan bunları piyasaya sürecekler özel etkinliklerle. Belli olmaz orası. Bunlar dışında şu an devam eden iki tane etkinlik var arkadaşlar. Bu etkinliklerden bir tanesi SteelSeries firmasının promosyona tabi ürünlerinden satın almanızı gerektiriyor. Bu ürünler kulaklık, mouse ya da bir tane klavye için bir tane buton. Yani klavye butonu satıyorlar. Oldukça da pahalı. Bir tane klavye tuşuna o kadar para verebiliyorsanız Buradaki kozmetiklere de sahip olabilirsiniz. Ürünler şunlar arkadaşlar. Arctis Nova 7 kablosuz kulaklık. Bende Arctis 5 var kablolu kulaklık. Mesela bir tane kozmetik almak için bunu satın almam. Burada da bir tane delikli bir mouse var. Bilmiyorum nasıl oluyor. Su mu dökülse bozulur mu, bozulur mu? Bayağı da pahalı ürünler. Fiyatlarına bakarız. Bir de şuradaki tuş. Bir tane klavye tuşu. Mekanik klavyelere takılan tuş. Bunu satın alırsanız, bu üçünden birini satın alırsanız size Diablo oyununda ekstra kozmetikler veriyor. Bunlar da oldukça pahalı. Bakalım fiyatlarına. Mouse 160 euro. Bayağı pahalı. Türk lirasına çevirmeyle uğraşmıyorum. Çünkü dolar euro her gün yükseliyor. Ama almaya değer bir eşya değil bana kalırsa. Kulaklık 220 euro. Bunu da pas geçiyorum. Bu da çok pahalı. Sonuncusu da klavye tuşu 80 euro. Ya bir tane tuşa 80 euro. Çok ilginç. Ama alanlar var. Çok zengin arkadaşlar bunu almayı tercih edip kozmetiklerine kavuşabilir. Kozmetik ödüllerine de bakalım ne veriyormuş diye. Aşağıya indiğimizde oyunda verdiği kozmetik ödülü görüyorsunuz. Aşava'yı kesenler, World Boss'u kesenler at için bir tane kozmetik alıyordu. Burada da bu şekilde bir kozmetik veriyorlar. Atınızın sırtına takabileceğiniz. Bu şekilde güzel bir görsel ama değer mi? Bence net bir şekilde değmez. Ama zaten atıyorum mouse ihtiyacınız var. Bir tane mouse alacaksınız. Gaming mouse. Niye olmasın? Biraz daha pahalı fiyat verip hem Diablo şekilli mekilli böyle güzel bir mouse'a sahip olabilirsiniz. Üzerinde Diablo logosu bulunuyor. Niye olmasın? Bir diğer ödül Kore'ye özgü arkadaşlar. Kore'ye ait bir Battle.net hesabınız olması gerekiyor ki başka bir bölgede oturuyorsanız bu ödüle zaten sahip olmanız mümkün değil. Ödüle de bakalım neymiş diye. Ödül bu arkadaşlar. Bir tane silah görseli. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Oyun içinde nasıl gözüküyor bilmiyorum. Şu an biraz zoomladım. Karakterin elinde belki çok güzel gözüküyordur ama bir tane basit silah. Oyunda yüzlerce silah skin'i var. En iyisi bu olmadığına göre çok da önemli değil. Şimdi en alttaki kozmetiklerin bir kısmı bizim ücretsiz olarak sahip olabileceğimiz kozmetikler. Bunları biraz daha dikkatli takip etmemiz gerekiyor bana kalırsa. Bunlardan bir tanesi Twitch'te belirlenen yayıncıları izlerseniz arkadaşlar, her hafta için 6 saat izleme yaptığınız zaman her hafta bize özel kozmetikler verecek. İlk hafta Rogue ve Necromancer için, ikinci hafta Sorcerer için, üçüncü hafta Druid için, dördüncü hafta Barbarian için bize özel kozmetikler verecekler. Tek yapmanız gereken Twitch hesabınızı Battle.net hesabınızla eşleştirmeniz ve Twitch üzerinden Diablo 4 yayını yapan birinin yayınını 6 saat izlemeniz. Pencereyi açık bırakabilirsiniz. O konuda size bir yaptırım uygulamıyor oyun. Pencere arka planda sesi kapalı bir şekilde açık durabilir. Ama atıyorum aynı anda iki yayını açıp 3 saat birini izledim, 3 saat diğerini izledim ama aynı anda izledim deyip 6 saatlik izlenme süresini 3 saatte tamamlamanıza izin vermiyor oyun. Twitch izleyerek alabileceğimiz kozmetiklere bir bakalım hep birlikte. Şu an ekranda gördükleriniz ilk hafta için 6 saat Twitch izlediğimizde alabileceğimiz ödüller, Rogue ve Necromancer için ödüller. Doğru anladıysam alttakiler Rogue'un ödülleri olacak. İki tane tek elle taşınacak silah. Bunlar birbiriyle uyumlu olabilir. İki elle de bir silah olarak kullanırsak güzel bir görsel oluşturabilir karakterimizde. Bir tanesi Necromancer maskesine benziyor. Diğeri de zannedersem bu beta'da verilen sırtımızda taşıdığımız kurt yerine sırtımıza asabileceğimiz bir tane kozmetik Necromancer'lar için gibi gözüküyor bu da. İkinci hafta 6 saat Twitch izlememiz durumunda alacağımız ödüller Sorcerer için bir tane silah kozmetiği ve yine sırtımızda taşıyabileceğimiz bir tane farklı bir kozmetik veriyor bize. Üçüncü hafta Druid kozmetiği haftası. Üçüncü hafta bize bir tane silah verecek ve yine bir tane sırtlık verecek. Dördüncü hafta vereceği ödüller de Barbarian klası için bir tane silah. Bu miğfere benzese de zannedersem bu da sırtlık olması lazım. Bu ödülleri yalnızca Twitch izleyerek herhangi bir ücret ödemeksizin alabiliyoruz arkadaşlar. Reddit sayfasına döndüğümüzde Twitch üzerinden bir tane daha kampanya yürütüyor Blizzard. Bu kampanyadan verilecek olan ödül paralı. Ama bence alınabilir. Ben bunu almayı düşünüyorum çünkü verdiği ödül bir tane mount, yani bir tane binek at verecek bize. Ve bu at Türkiye için diğer bölgelere göre ucuz olacak gibi gözüküyor eğer bir değişiklik olmazsa. Şöyle ki arkadaşlar, bu ödülü almak için Twitch'te iki tane kullanıcıya üye olarak destek olmanız isteniyor. Bu üyelik fiyatı yabancı ülkelerde, Amerika'da vesaire 10 dolar gibi fiyatlardayken Türkiye'de yalnızca 10 TL. Buradaki ödülü de kontrol edelim. Ödül bu arkadaşlar. Bir tane at ve bence gayet güzel gözüküyor. Üzerinde bu şekilde desenler var, işlemeler var. Rengi filan bence çok hoş. Ben açıkçası bu atı çok ufak bir ücret karşılığında almayı düşünüyorum. Şu an mesela Twitch üzerindeyim arkadaşlar. Bizim Diablo'daki seçili kanallardan birine üye olmamız gerekiyor bu ödülü alabilmek için. Ve oyun çıktıktan sonra yapmamız gerekiyor bunu. Şimdi ben size örnek olarak göstermek için yapıyorum. Burada bir Counter turnuvası varmış. Buraya gireyim. Burada abone ol tuşuna bastığım zaman abone olma fiyatı gördüğünüz gibi 9.90 TL, yani çok ucuz. Ve benim Amazon Prime üyeliğim var. Amazon Prime bana her ay bir tane bedava üyelik hakkı veriyor Twitch için.
Buradan bir tane ücretsiz aboneliği de kabul ediyorsa iki tane aboneliği yalnızca 9.90 ödeyerek, yani 10 liraya bir tane güzel at kozmetiğine sahip olabilirim. Buraya verdiğimiz paralar da en azından yayıncılara destek oluyor. Bir tane Türk bir yayıncının listede Türk bir yayıncı varsa herkese üye olmayın, dikkatli olun o konuda. Hepsi kabul edilmiyor. Onun listesi var Blizzard'ın sitesinde. Gerekiyorsa paylaşırım ya da araştırırsınız internetten. Burada dikkat etmemiz gereken şey, ayın 5'inde başlıyor bu kampanya. Türkiye tarihiyle 6'sında başlayacak. Yani oyunun tam sürümü çıktıktan sonra bu ödüle sahip olabiliyorsunuz. Erken erişimde, yani bu perşembeden itibaren, cumadan itibaren yayın yapan yayıncılar olacaktır. Onlara abone olursanız o abonelik bu kampanya için sayılmayacaktır. Ona dikkat edin. Haziran'ın 6'sından Temmuz'un 2'sine kadar bir vaktiniz olacak bu ödülü alabilmek için. Eğer bu atı almak istiyorsanız çok fazla acele etmenize de gerek yok. Uygun gördüğünüz iki tane yayıncıya üye olup bu ödülü alabilirsiniz. Bundan sonraki ödülümüz de inceleyeceğimiz bir diğer ödül KFC'den alabileceğimiz promosyon. 5 tane kozmetik veriyor bize KFC ve videonun başında bahsetmiştim. Amerika Birleşik Devletleri'ne özel bir ödül ama web browser'ınız üzerinden proxy kullanarak, Amerikan IP'si kullanarak bu ödüle sahip olabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi birinci ödülü herhangi bir para ödemeden alabiliyorsunuz. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci ödülleri alabilmek için sipariş vermeniz lazım. En ucuz sipariş fiyatı 5 dolar civarı, vergisiyle beraber 5,5 dolara falan geliyor. Bir tane silah görseli için o kadar para vermeye bence gerek yok. Ben burada ilk ödülü alıp bırakacağım. Daha fazlasını almayacağım. Bu ödülü alabilmek için kfc.com/diablo web sitesine girmeniz gerekiyor. Burada KFC'nin sitesine üye olacaksınız. Kullanıcı adı ve şifre oluşturacaksınız. Mail adresinizi vereceksiniz. Daha sonra burada hesap eşleştirmeye girip Battle.net hesabınıza da giriş yapıp iki hesabın eşleştirilmesi için onay vereceksiniz. Bu onayı verdikten sonra şuradaki Redeem butonuna basıp bu ödülü alıyorsunuz. Otomatik olarak Battle.net hesabınıza düşüyor buradaki ödül. Bir tane silah görseli çok önemli değil benim için derseniz uğraşmayabilirsiniz. Amerika IP'si olmadan bu ödülü alamıyorsunuz. Proxy kullanmanız gerekiyor web browser üzerinden. Burada alabileceğimiz bir diğer ödül yalnızca ünvan, Early Roamer ünvanı. Bu da yalnızca Kore'ye özgü bir ünvan. Buna da sahip olamayacağımız için bunu da geçiyorum. Buna sahip olmak isteyenler internet kafe gibi yerlere gidip 4 saat kadar oyun oynamaları gerekiyor bu ödülleri almak için. Daha sonra işte saat başına ekstra ödül alıyorlar zannedersem. Çok fazla incelemedim. Bu ödülleri zaten alamayacağımız için. En son ödül de Accelerated Seasonal Battle Pass alanlara veriliyor. Bu zaten oyunun ön siparişinde Ultimate Edition alanlara bildiriliyordu. Orada Ultimate Edition alanlar için hızlandırılmış Battle Pass ve artı bir tane kozmetik yazıyordu ödül olarak. Orada hızlandırılmış Battle Pass'i alanlar için her sezon bir tane ekstra kozmetik verilecek diye yazmışlar. Detaylar çok belli değil. Oyun çıktıktan sonra sezonlar hemen başlamayacak. Bir 6 hafta sonra başlayacak diye tahmin ediliyor. Sezonlar başladıktan sonra burada ekstra ödül neymiş ne değilmiş onu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu an alabileceğimiz ödüller bunlarla kısıtlı gibi gözüküyor. Ama gördüğüm kadarıyla Blizzard bayağı bir yerle sponsorluk anlaşması yapıp hem oyunun tanıtımını yapmak hem de ekstra para kazanmak konusunda bayağı bir çaba sarf edecek gibi gözüküyor. Umarım çok fazla suyunu çıkarmazlar. Ama böyle ufak tefek güzel görsel ödüller belki oyuna arada renk getirebilir diye düşünüyorum. Umarım anlattığım şeyler faydalı olmuştur arkadaşlar. Bu tarz şeyleri internette işte Reddit gibi forumlardan siz de düzenli olarak takip edebilirsiniz. Bu şekilde güzel liste hazırlayan, bunları duyuran arkadaşlar var sürekli olarak. Ben de elimden geldiğince böyle güzel bir etkinlik varsa videolarla sizlere anlatmaya çalışırım elimden geldiğince. Videoyu sonlandırmadan önce şu detayı da size göstereyim. Burada bazı ünvanlar veriliyor diye bahsediyorum. Hani kozmetiklerin ne olduğunu herkes anlıyor ama oyunun beta testini falan oynamayanlar ünvanın ne olduğunu tam olarak anlayamayabilir. O ünvanın nerede yer aldığını da size göstereyim ben. Şurada kendi oyun kaydımı açtım. World Boss'u keseceğim sırada Ashava'yı beklerken şu an bu videoyu durdurayım. Şu an bazı kişilerin altında o kişilerin ünvanlarını görüyorsunuz. Mesela buradaki arkadaş Grave Adventurer ünvanı kullanmış. Burada bir tane Rare Combatant var. Bir tane Brutal Dancer var. Bir tane de Sanguine Vandal diye bir ünvan kullanmışlar. Ben de kendime, benim ünvanım da şurada yer alıyor, Lethal Assassin ünvanını seçmiştim oyunu oynarken beta test sırasında. Bu iki ünvanı ayrı ayrı seçebiliyorsunuz. Bir tane başlangıç ünvanları var, bir tane de sonra gelen ünvanlar var. Ben başlangıç için Lethal'ı seçtim. En son taraf için de Assassin'i seçtim. Yani benim ünvanım da işte öldürücü suikastçı gibi, ölümcül suikastçı gibi bir şey oluyor. Bu şekil farklı ünvanlar alabiliyorsunuz kozmetik ödüllerin dışında bazı etkinlikleri takip ederek. Anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.